Babamızın uşağı yok oğlum. Türkiye'yi beraber aldık. Bizim dedelerimiz, bizim babalarımız aldı. Beraber.
Tabii abi.
Nasıl dedelerimiz babalarımız böyle Türkiye'yi el aldıysa biz de bu el alıyoruz. Haydi. Moral bozmayın. Moral bozanı ben bozarım bir de.
Diyorum direkt.
Deneyeceğim.
Dönelim direkt.
Hmm, ağlar ağlar hardcore ağlar.
Adamlar ağa girebilir zaten. Ya ben kapatacağım orayı. Nacek Neon diyor ki kapatma orayı.
Moral bozanın hayatını bozarız kardeş.
Kapatma. Yeminimi bozdum ya.
Aa. Hem de videoda.
Bu kadar
Hem de Osmanlı torunu varken şeyde.
Yakışmadı.
Baba salın binaya.
Tabii efendim.
Çık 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 çık.
Odin aldı, Odin aldı, Odin aldı.
Tamam geç mi de baba.
Baba geç at. Bir de geç.
Geçtim usta.
Kapatayım mı direkt?
Hey sen bir de git ben bakayım ha.
Kardeş anamızı babamızı bacımızı nasıl koruyorsak
Haydi öyle
burayı da öyle koruyacağız. Haydi.
Eyvah B lan.
Nerede B mi?
Değiller.
B.
Burada değiller.
Dur ya.
Öyle koruduk abi.
Oğlum şu ultiye bak ya.
Ya bela gitti.
Helal.
Bana hikaye anlatma Neon.
Helal hadi aslanlarım. Hadi yiğitlerim. Hadi koçlarım benim.
Revre diye adam.
Jett iyisin iyi.
Jett çok iyisin de Odin ne alaka?
Kardeşler şimdi. Fena gaza geldim. Amına koyacağım bunları.
Hadi abi sendeyiz bu el.
Ben ben mi?
Hayır ben.
Ya Babci yemin
Bura bura.
Oho nasıl bir ok atmışım be.
Burada burada burada.
Jett gel heal'layayım seni.
Can can can. Seç seç seç. Geldim.
Allah orospu evladı. Ananı sikerim seni.
Gelme bana.
Ulan hepsine vurmuşum be. Beş can ne?
Short alıyorum.
Ne yakışmadı.
Osmanlı derviş dedemizin hatırına. Vermeyelim bu kahpelere oyunu. Hadi yiğitlerim. Hadi koçlarım. Elleri nasıl çevirelim bir görsünler. Türk'ün gücünü görsün orospu evlatları.
Beni yukarı attır. Ha, duvarın yok ki.
İyi dedin Jett.
Jett abi diyeceksin, abi abi.
Gerçi klasiğini versene ya.
Jett babişko de.
Bring them down. Take hold.
Ben buradan hiç tutamıyorum ya.
Oynamaya şey aldım. Klasik bana aldım da.
Aa, köşedeler.
Rezalet.
Hala oradalar.
Sıçra attım be orospu çocuğu.
Yiğit görüş var. Yiğit adam girmiş.
Marked one.
One enemy remaining.
That makes three.
Zorlandık.
Şey yapma.
Bir sağ tarafta görünmedi. İçeriye girmiş olabilir.
Solda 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 solda. Hadi Bartu sendeyiz. Koş gir içeri, gir içeri, ses yap. Kır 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 e'sini kır.
İçeride büyük.
Ben ben Bartu alır demiştim.
Gerek yok.
Ey yiğidim. Senin beylik kılıcına kurban.
Thank you.
Cümle lan.
Sage bir alsan da gözümüz şenlensin.
Bana hikaye anlatma. Her şeyi emir verme bana.
<laughs> Evet.
Oraya duvar koyma. Sage heal at. Sage niye onu kaldırıyorsun? Bana silah at. Bana emir verme. Ben eşya mıyım kancık?
Neyi kaldırıyorsun?
Ama bu ayıptı işte.
Bak.
<laughs> Bu nasıl bir takım ya? Dur drone, drone atayım, drone atayım, drone atayım.
Adam ulti açmış orospu evladı.
Oh. Ölme sakın, ölme sakın.
Baya. Aa Yiğit canın azmış ya. Keşke kendine bak.
We'll catch them.
Slow'a attım da.
Site'de oğlum.
Gerçi kapının orada lan.
Last player standing.
Yiğit'in timing bu arada.
Ha şey.
Vermeyelim şu Ermenilere elleri. Hadi gençler.
Ermeni de.
Hadi yiğitlerim. Hadi erkeklerim.
Adam var ya.
Var var var. A var, A var.
Evet. Bir kişi alırsam eee, şey bilden ultim geliyor.
Spike down A.
Short'ta biri var Emre. Al.
Miraç.
Ben sen ö- ölmüşsün abi.
Spike planted.
Yukarıda fantom var istersen bu arada.
Yok. Bulldog oynanır.
Orada kanal. İstersin herhalde.
İsterim. Tamam dur bak.
Last player standing.
Ananı avradını sikeyim orospu evladı.
Solda.
Senin ananı eline üstü burnundan getireyim.
One enemy remaining.
Reis'e bayağı
Sağında, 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 sağında.
I will not die here.
Aha çözdün.
Gitme gel.
Çözdün çözdün çözdün.
Lan son saniye ya.
Nasıl? İmkansız imkansız.
Bu da benim raconum.
Last round in the half.
Nasıl racon amına?
We cannot keep
I'll find you.
Lan ben silah
Lan git.
Ya ya.
Ama son elde abi. Git oradan gelebilirler abi. Dönüyorlar.
Vazgeçtim.
Kötü anlamda biz. Sen burada kal, ben dönüyorum.
Nasıl ok Miraç?
Spike planted.
Aç ya. Oğlum A W P adam.
Adamlar İstanbul'a giriyor.
Harbiden İstanbul fethetti.
Oğlum adam kaçtı R S yiyor lan, niye ölmüyor bu?
Patladın.
Ben asla patlamam.
Last player
Oh elli elli beş elli
You fought well.
Bana arka deme bak.
elli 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 beş elli.
My ally.
Kesinlikle saldırı takımıyız.
Gençler bir dakika amına koyayım her şey troll amına koyayım sikeceğim trollünü de tövbe yarabbi. Harbiden bak bugün herkesin otuz Ağustos, hayır hayır ee, herkesin bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun.
Ben mi?
Artık müsaadenizle ben bir oynamaya başlarsam iyi olacak, kaybedeceğiz yoksa.
Eyvallah canım.
Tabii abi oyna.
Yarım saattir troll yapıyorum amına koyayım. Belki bir gaza gelirler. Ama <laughs> yine de güzel çevir diyorduk.
Ben bayağı
Ben, ben eğlendim ya.
Ben de bu
Ben de eğlendim.
Ben de eğlendim abi.
Allah var ben de eğlendim de. Hani çıkmayacak olsam öbür elde bir, bir maçta atalım diyeceğim ama çıkmak zorundayım. Ananı avradını be.
Enemy B.
Çık takım.
Arkadan geliyor bu arada, haberiniz olsun.
Reloading. I'm out of here. Reloading.
There.
Gir kur gir kur, ben koruyorum.
Orada.
I'll find you.
Gir gel.
Spotted. Mid.
Ee, Sage istersen duvarını at, kapat orayı. Sana kalmış.
Bartu dikkat et. Ee, şeyde var. Tamam. Tamam.
Ya nasıl bir tane bile vuramam ya.
Spike planted.
Orada var bir tane bir tane de.
Tamam, Reis bizim midden geliyor. Chamber solundan geldi Sage, haberin olsun.
There.
Aa bir tane de git duvara bakıyor. Sen orada dur. Bir, ay Bartu pozisyonu iyi. Mermisini bitirdi ha.
One enemy remaining.
Git. Zamanı oyna.
Helal be.
Mükemmelsiniz.
So close.
Helal.
Ben de hepinizi öpeyim be.
Oğlum senin ağzın kokuyordur şimdi lan.
Yok. Sen, sen öpme. Sen bana emir veriyorsun.
Aa aa.
Senin ağzın kokuşmuştur şimdi.
Resmen
Çok büyük racondu, yakışmadı yani sana öyle diyeyim falan.
Buruşmuşsun oğlum sen.
Özür dilerim.
Bahsettim.
Aa.
Ya sen
Aa.
Aa.
gecede değil
Bu şehirde benden olmayanı öldürmeye layıktır, layıkımdır
Ben
Go, go, go.
ona göre. Ananı avradını sikerim senin de orospu evladı atacağım sarsılmanı amına koyayım.
Aa.
Player standing. A.
Lan! Oğlum adam nerede
İbo bayıldı.
Adamın attığı ace'e bak.
bilmiyorsunuz mu?
ben gördüm de info vermedim.
Together,
Lan niye
Ben gördüm de.
we will bury them
info vermiyor Totoş?
<laughs> Ne bileyim.
under the transform.
Biliyor musun zannettim.
Yarın pazardan geliyorum, nereden bileyim?
Oo yakışan.
Hey, hey, hey.
Abi E atacak bir iş. Ona artık yakalanmaz sakın.
Bu orospu evladı bak şimdi buraya sarsılma atacak yine benim hayatımı sikecek. Ben o yüzden A'ya gidiyorum. A'ya gelmek isteyen gelebilir. Al bunu.
Bırakır mıyım hiç?
Oğlum sen gelme ya. Sen götçüsün amına koyayım. Götüne bak
Ben mi?
Ben mi?
Yok lan. Neon.
Yoksa ben mi?
Neon. Neon lan Neon. Ananı bak. Ya bu orospu evladı hile ya.
Gel abi boş.
Bir şey değil mi? Pazarla mid tarafında ne var?
Sol altı.
Lan.
Abi kurusu var.
Yaz A'ya girdik sonra adamla yine
B seksen can çekmedim burada.
Last player standing.
Ya hile ya. Amına kodumu ses vermiyorum, bekliyorum.
Ben elimden geleni yaptım.
Bizanslılar sizi.
S C yüz on dört vurmuşum ya. O yüzden.
Bizanslı orospu evlatları.
Ben emir almam. Emrederim. Nı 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 nı.
Dene bakayım.
Özür dilerim abi, seni yerim başka.
Affettim.
Ben de ya.
Go, go, go.
Sage.
Tamam takım bak. Bak. O adam ikide bir şeyler atıyor A ya da B'ye. Bu yüzden her yerde sessiz olacağız. Biraz bekleyeceğiz sonra gideceğiz. Nasıl fikir?
Sage.
Belki her yerde biraz.
Efendim.
Paşam.
Seni şehrime alır.
Ya.
Dostum yaparım ha. Bu raconun da kralıdır.
Sessiz ol. Sessiz ol.
Ok attım ama siz bilirsiniz.
Gotta go. This way. I'm out of here.
I'll find you.
Reloading.
Kanka biraz bilgisayarım kötü kusura bakma.
Canlandırabiliyorsan canlansana bak.
Aç. O atamadım lan.
Beni ölüme terk etti.
Beni sis içinden vurdular biliyor musun Yiğit? İkisi de şeyde bu arada. Sen bir operasyon yapabilirsin oraya.
Ben adama ulti izni vermedim.
Q at, Q at, Q at, Q at. Tara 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 tara. Q at, Q at, Q at, Q at, Q at, Q at. Oradalar, oradalar, oradalar.
One enemy remaining.
O ar- dolanıp gelecek o.
Ben böyle agresiflemem lazımdı canım yok benim. Tamam.
Tabii.
İzledim.
Ar ben bu adama Armağan abi diyeceğim.
Abi resmen acıcısın ya Jett.
Ben bu adama Armağan abi diyeceğim.
Galiba Alman abi galiba.
Armağan abi çok soğukkanlısın be ya.
Gardiyan o.
Sen o yollardan gelirken ben gidiyordum Aslan Reyna. Yerim seni.
İyisin Armağan abi.
What will it be?
Abi, Ar- abi çok iyisin.
Have any patterns emerged yet?
Ha ben sana Armağan abi desem olur mu?
Go, go, go!
Taşşam abi de diyebilirsin, sıkıntı yok kafana göre.
Aynı o tipe benziyor abi.
Ne abi dedi?
Yeter ki maçı alalım olursa sıkıntı yok.
Küçük Jordi de diyebilirsin. Bu arada genellikle Jordi diyorlar. Tipim Jordi'ye benziyor biraz.
Tamam Jordi abi.
Hep Johnny'ye benzetiyorlar. Lösevi oldu.
Ben
<laughs> Gözüm bozdu.
ben size hepinizi arkadaş ekledim.
Çık oradan oğlum.
Bir dahakine oynarız. Unutmayın tek
Where are
Olur abi.
gözü sağ. Senin olur abi diyen dillerini seveyim ben.
Solda bu arada Miraç biliyor musun?
Ne?
Şu solumuzda da. Bak şuraya alsam. Kim gelse.
Kaşar fahişeler.
Bekle drone atayım, drone atayım.
İyisin takım girdik.
Allah arka varmış, arka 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 arka.
One enemy remaining.
Al, Yiğit Yiğit köşeyi kursana. Gel.
Ben de mi bomba? Nereye koyayım?
Evet evet.
Girin lan.
Şuraya.
Plant the spike.
Kurun amına koyayım Spike'ı.
Lan adam beni klasikle alıyor ya.
Tamam tamam hemen köşeye kur.
yirmi üçe on beşim ama.
Evet.
Spike planted.
Çık.
Benim fantomu kurtarın ondan.
Barrier created.
I'll find you.
There you are.
Jordi abi çok soğukkanlısın.
Anasını bile sikerim. Beni izleyenler görmüştür zaten.
Yaparsın abi. Yaparsın abi, yaparsın. Ben izledim. Ben izledim, çok güzeldi.
Yardımcısın.
Go, go, go!
Jordi abi dönelim. Midden dönelim, midden midden.
Abi na abi.
Dönmeyelim.
Where are you?
Abinin amına koyayım öldün.
Kurdum.
Last player standing.
Hemen ne pahasına.
İbo bayıldı.
Saplık bu arada.
Soğanın göt deliğini gördüm birader, böyle bir şey yok ya.
Ben de sonra gittim belki.
Aman aman abi ona bir dikkat edelim. Sen Jordi abisin şimdi sıkıntı çıkmasın.
Of.
Aha Sage'inkindeyim şimdi. Dur bir dakika. Sage'inkine bakayım.
Stand tall. We
Neye?
Sage'inki daha güzelmiş.
We are fighters.
Bence benimki daha güzel.
Ne, neye bakıyorsun?
O
Gel bakayım. Geç. Herkes dönsün duvara bakayım bir. Hanginizin götü? Sola sen çık. Sola çık.
Abi ben de gireyim, lazım olur.
Şuradan bir. Allah. Allah. Sola senin götün bokluymuş birader. Sen gitsene ya. Bir duş al gel be amına koyayım ya. Bu ne pislik ya.
Ben gözlerin şenlensin diye twerk bile yaptım ya.
Beya. Ok, okum hep dışarı attım ya.
Öldüm.
Öldüm. Open up the sky.
Kokusu.
Where are you?
Tütü çilekli yavrum seni sürekli. Sen misin o yürekli? Ben oradan geçmem.
Niye ölüyorum ya? Adamlar göremiyorlar ki beni.
Ben site'dayım ama. Nasıl biliyorsun benim burada olduğumu?
Down B. Last player standing.
Beni at götür seni.
Oo.
Anasını avradını sikim lan.
<laughs> İnternet kafede bu.
Point.
Geç şuraya. Hayır, önünü dön.
Aa ben de, ben de kapalı, ya biliyor musun? Otomatik reddediyor.
Ben ekledim abi, şey yaparız, ayarlarız onu biz.
Tamam.
U, bunu şey yüz yetmiş yedi orman yangınla. Bu çok güzel karma video olur.
Biz Sage'le Neon, Neon kaldı. Kabul etmeyen.
Adam uçağım.
Silahım yok, silahımı unutmuşum. Takım silahım yok.
Lan seni arkadaş eklerken öldüm.
Miraç ne oldu?
Down B.
Ya silah da aldırmıyorlar ki.
Hi baba yıldı. Sürekli.
Pardon aslında ölmüştüm.
Doğru.
Şurada abi sendeyiz.
Değil mi?
Sage tam Spike'ın olduğu yere duvar atabiliyor musun?
Champion setini alacağım ben sana Sage.
Tam Spike'ın olduğu yere duvar atlıyor.
I have the spike.
Tamam gel geri. Çok iyisin bebeğim. Gel gel. Anam.
Here.
Burada bekle.
Last player standing. thirty seconds left.
İbo bayıldı.
Alamıyorum ya.
Çok güzel öldün ha.
Ben mi?
Bazen. Çok güzeldi.